Merhaba. Sağlık konusunda kafalar çok karışık. Özellikle son yıllarda hiç olmadığı kadar çok karışık. yirmi birinci yüzyıldayız ve hala hiçbir şeyi net olarak ortaya koyamıyormuşuz gibi geliyor. Hala bazı hastalıkları tedavi edemiyoruz. Neden? Aklın yolu bir değil mi? Neden her kafadan ayrı bir ses çıkıyor? Bunun bir tane doğrusu yok. Hangisi en doğru? Sizler için bir video serisi hazırladım. Önce modern tıbbın açmazları, sorunları üzerinde duracağız. Biraz alternatif tıbba gireceğiz. En sonunda da bu gelişmeler olurken stres yönetimini nasıl yapacağız? Bu konuda konuşacağız. Tüm videoları sırayla izlediğinizde tıp ve sağlıkla ilgili olarak aklınızdaki sorulara cevap bulabileceksiniz. Aslında en önemli amacım üroloji üzerinden tıbbı ve sağlığı, tıp üzerinden bilimi, bilim üzerinden de dünya ve hayatı sorgulamak. Bu video serisinin tüm izleyenlere faydalı olmasını ümit ediyorum. Sağlık en değerli hazinemiz. Genellikle doğuştan sağlıklıyız. Kaybedince öfkemizi yansıtacak yer arıyoruz. Aslında evrendeki görüp göremediğimiz her şeye bir kesinsizlik hakim. bin dokuz yüzlerin başında fizik bilimi bunu kanıtladı kuantum fiziğiyle. Ama anlaşılan insanoğlu sürprizleri sevmiyor, her şeyi bilmek istiyor, güvende kalmak istiyor. Peki neden her şeyi bilemiyoruz? Algılayabildiğimiz kadarıyla, bildiğimiz kadarıyla parçadan bütün hakkında yorumlar yapıyoruz. Algılarımız açıldıkça, bilgilerimiz arttıkça büyük resmi de görme şansımız oluyor. Şimdi videoyu duraklatın ve ekrana bakın. Bu ne manzarası olabilir? Burası neresi olabilir? Peki burası neresi olabilir? Büyük bir plaja benziyor. Burası neresi olabilir? Şimdi resmin küçük parçalarını bir araya getirelim ve büyük resme bakalım. Çölü tahmin etmiş miydiniz? Çok ünlü bir örnektir. Doğuştan görme engellilerin çok ünlü bir örnektir. Doğuştan görme engellilerin fili tarif etmeleri.
Neresini incelerlerse orayla ilgili bir yorum yapıp fili o şekilde tarif ediyorlar. Kulağını tutan filin büyük bir yelpazeye benzediğini, dişini tutan filin bir mızrağa benzediğini, hortumunu tutan filin iri bir yılana benzediğini, bacağını tutan filin bir ağaca benzediğini, kuyruğunu tutan filin bir halata benzediğini, gövdesini tutansa filin bir duvara benzediğini söyleyebilir. İşte biz de böyle görebildiğimiz kadarıyla, duyabildiğimiz kadarıyla yargılara varabiliyoruz. Görebildiğimiz ışığın frekansı şu kadarcık. Onun dışındaki frekanstaki ışınları altında ve üstünde göremiyoruz. Göremediğimiz ışık dalga boylarında neler olup bitiyor? Beş duyumuzla bir yorumda bulunamıyoruz. Teknolojiyi geliştirerek şu göremediğimiz dalga boylarında olup biten olaylar, fenomenler hakkında yorum yapabilecek hale gelmeye çalışıyoruz. Kendi branşımdan bir hastalıkla örnek vereyim. Böbrekte oluşan idrar mesaneye iner. Bir süre depolandıktan sonra tuvalete atılır. Normalde mesaneye inen idrar böbreğe geri kaçmaz. Geri kaçıyorsa bunun adına vezikoüreteral reflü denir. Ve vezikoüreteral reflüsü olan hastalarda böbrekte hasarlanma saptandığı için tehlikeli bir durum olarak kabul edilip rastlandığı anda ameliyatla tedavi etme yoluna gidilmiştir. Bir süre sonra fark edilmiş ki her reflü hastasında böbrek hasarlanması meydana gelmiyor. Ameliyatlar azaltılmış. Bu sefer böbrek hasarlanması oranı artmaya başlamış. Şimdi soru şu. Her reflü hastasında böbrek hasarlanması olmuyor. Herkes ameliyat etmeyelim. Peki hiç ameliyat etmediğimiz zaman da böbrek hasarı meydana gelen vakalar var. O zaman nedir bu reflü hastalarında böbrek hasarlanmasını belirleyen faktörler? Kimde hasar oluşacak, kimde oluşmayacak? Bunları öngörebilir miyiz? Nasıl? Neler öğrenmişiz peki? Reflüsü olup da piyelonefrit geçirenlerde, yani böbrek iltihabı geçirenlerde renal hasar oluşuyor, böbrek hasarlanması oluşuyor. Peki her böbrek iltihabı geçirende oluşuyor mu? Hayır. Derhal tedavi edilenlerde bu ihtimal düşüyor. Peki tedavi edilenlerin bazılarında niye oluyor da bazılarında olmuyor? Her bakteri aynı değil.
Bakterinin virulansı, zarar verme potansiyeli farklı. Antibiyotiklere, ilaçlara dirençli olup olmadığı farklı. Tedaviye başlama zamanları farklı. Hepsi bu kadar da değil. Bir de hastayla ilgili faktörler var. Yani bakteri, bakterinin zarar verme potansiyeli, kullanılan ilaçlar ve reflü varlığı yanında hastanın, konakçının direnç mekanizmaları, savunma mekanizmaları, enfeksiyona yatkınlığını belirleyen bir sürü başka faktör var. Çıkış noktamız neydi? Neden her şeyi bilemiyoruz? Aklın yolu bir değil mi? Şimdi şu ekrandaki her şeyi şöyle bir inceleyip düşünelim. Aklın yolu bir miymiş? Vezikoüreteral reflü zararlı mıdır diye birisi sorduğunda, bir hasta yakını, bir hasta sorduğunda ona bir çırpıda cevap vermek mümkün müymüş? Ya da doğru muymuş? Maksadım moralinizi bozmak ya da sizi umutsuzluğa sevk etmek değil. Sadece hasta ve hekim olarak birbirimizi ne kadar iyi anlarsak çözüme ulaşmamız da o kadar kolay olur diye düşünüyorum. Zararlı bir etkinin ortaya çıkması için bir sürü faktörün bir arada olması gerekiyor. Evet, bu soru sorulduğunda cevap vermeyi zorlaştırıyor. Ama öte yandan içinde bir umudu da barındırıyor. Bu kadar çok faktörden bir tanesi kendisinde saptanmış bir kişi karalar bağlamamalı. Bu duyduklarınız sizi kısmen de olsa rahatsız etmiş, huzursuz etmiş olabilir. Tıbba olan güveninizi sarsmış olabilir. Peki yapılacak olan şey bir alternatif tıp arayışı mı? O konuda da söyleyeceklerim var biraz sonra. Ama ondan önce başladığımız konuya biraz daha devam edelim. Neden her şeyi bilemiyoruz? Aklın yolu bir değil mi? Şimdi şu risk ekranına bir daha bakalım. Reflünün var olup olmadığı ve derecesi önemli. Böbrekte hasarlanma olup olmadığı ve ne kadar olduğu da önemli. Peki biz bunları nasıl teşhis ediyoruz, nasıl ölçüyoruz? Ve bu amaçla kullandığımız testler ne kadar güvenilir? Bir kişide hastalık var mıdır, yok mudur? Bunu anlamak için kendisiyle konuşur, hikayesini alır, elle gözle muayene eder ve bazı testler yaparız. Kan, idrar testleri ve görüntüleme yöntemleri, ultrasonografi, tomografi, M R gibi. Hastalık var olduğu durumda bu tanısal test evet var da diyebilir, hayır yok da diyebilir.
Hastalığın olmadığı durumda bu tanısal test hastalık var diyebilir, hastalık yok diyebilir. Yani tanısal testler de yanılabilir. Nasıl ki biz her şeyi göremiyoruz, beş duyumuzla algılayamıyoruz, testlerin de algılama sınırları vardır. Testlerin duyarlılığını bir örnekle açıklayalım. Konumuz vezikoüreteral reflüydü. Tanısını nasıl koyuyoruz? İdrar yollarından içeriye, mesaneye boyalı bir madde veriyoruz. Sonra bu boyalı maddenin böbreğe doğru çıkıp çıkmadığına bakıyoruz. Şu aşamada çekilen filmde yukarıya doğru belirgin bir kontrast akışı yok. Yani reflü görüntülenmiyor burada. Biraz sonra sağ böbreğe doğru kontrast madde çıkışı var. Yani şurada görünmeyen reflü burada görünür hale gelmiş. İlerleyen filmlerde oldukça yoğun bir geri akım var. Bu sefer sol böbreğe de akım var. Bu çocukta şu aşamada filmi kesseydik reflüsü yok diyecektik. Şu aşamalarda tek taraflı hafif bir reflü var diyecektik. Devam ettiğimiz zaman iki taraflı ciddi reflüsü olduğunu gördük. Hani demiştik ya, tanısal testlerinde duyarlılıkları, özgürlükleri sınırlıdır diye. Böbrekte hasarlanma olup olmadığını bir sintigrafi çekerek anlıyoruz. Şu normal bir böbrek, şu da üst kısmında hasarlanma oluşmuş bir böbrek. Bir ateşli enfeksiyonu takip eden altı ay ila iki sene arasında bir zaman sürecinde bu skarlama tespit edilebilir hale geliyor. Yani geçen ay ateşli bir enfeksiyon geçirmiş bir çocukta o enfeksiyon böbreğe hasar verdi mi vermedi mi bugünden bilmek mümkün olmayabilir. Ne zaman mümkün olabilir? altı ay, bir sene sonra çekilecek filmde ortaya çıkabilir. Tekrar söylüyorum. Bunları size moraliniz bozulsun diye, umudunuz kırılsın diye söylemiyorum. Tam tersine umut tarafında olun diye söylüyorum. Sağlık konusunda çok takıntılıyız artık. Check-up yaptırıyoruz. Bir sonuç çıkıyor. O sonuca bakıp daha teşhis kesinleştirilmeden, netleştirilmeden karalar bağlayanlar, matem havasına girenler var. Halbuki ne kadar zor, biraz önce gördük bir teşhisi koymak. Bir hasarın ortaya çıkmasını belirleyen ne kadar çok faktör var. Belki de zannettiğiniz sıkıntılı durum yoktur. Umut tarafında olun.
Peki korktuğunuz şey başınıza geldiyse ne olacak? Korkunun kime ne faydası var? Panik, heyecan, endişe içinde bulunduğunuz durumu sadece ve sadece daha kötü yapar. Biz yine kesinsizliğe devam edelim. Genetiğimiz kader midir? D N A'mızda kodlanmış olan genetik bilginin açığa çıkması için transkripsiyon aşamasında R N A'ya aktarılması, sonra translasyon aşamasında protein sentezlenmesi gerekir. Ve bu proteinlerin de ortamda denatüre olmadan kalabilmesi gerekir. Herhangi bir aşamada meydana gelecek bir engellenme sonucunda bu protein oluşamazsa ya da protein oluştuktan sonra istikrarlı kalıp görevi yerine getiremezse, denatüre olursa o zaman şu genlerde yazılı olan bilginin gereği yerine gelmemiş olur. Yani genetik bilgi iyi ise de kötüyse de ortaya çıkmamış olur. Demek ki genlerde yazılı olan şeyin ortaya çıkması kesin değildir. Şimdi artık bizim ailenin genlerinde var bu hastalık. Kesin benim de başıma gelecek diyebilir misiniz? Peki hiç size epigenetik diye bir şeyden bahseden oldu mu? Epigenetik şöyle bir şey. Kişi belli bir genetik materyalle doğuyor. Sonra maruz kaldığı çevresel faktörlerle beslenme, eğitim, egzersiz gibi o genetik materyal, genetik bilgi değişebiliyor ve o değişen bilgi de kendisinden sonraki nesillere aktarılabiliyor. Maruz kaldığı çevresel faktörler iyi ve olumlu faktörlerse genetik materyaline olumlu katkı yapıp kendisinden sonraki nesillere de olumlu genetik kod miras bırakıyor. Maruz kaldığı çevresel faktörler kötü ve olumsuz faktörlerse genetik materyali olumsuz olarak etkileniyor ve kendisinden sonraki nesle kötü bir genetik materyal miras bırakmış oluyor. Demek ki kader sanılan genetikte de bir kesinlik yok. Benim genlerimde var, kesin hastalanacağım ya da tam tersine benim genlerimde yok, rahatıma bakarım demek yok. Genetiği suçlamak da yok, genetiğe aşırı güven de yok. Üstümüze düşeni yapacağız. Artık biliyorsunuz, umut tarafında olacağız.